Meclisteki tadilat çalışmaları sırasında Mareşal üniformalı Atatürk portresinin kaldırılması çok tartışılmıştı. O portre yine meclis duvarına asıldı ama eski yerine değil.
Yeniden asıldı meclise Mareşal üniformalı Atatürk portresi ama eski yerinde değil artık. Meclisin ücra bir köşesinde, hediyelerin sergilendiği bölümde.
Meclisteki çalışmalar bittikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi olarak o resmi, o halıyı getireceğiz, oraya asacağız.
15 Temmuz sonrası bombalanan bölümlerde süren tadilat çalışmaları hasarsız muhalefet kulisine de uzanmıştı. 20 yıldan fazla bir süredir duvarda asılı olan Mareşal üniformalı Atatürk resmi de kaldırıldı.
Atatürk'ün mareşal üniformalı portresinden rahatsız olanlar İstiklal Savaşımızdan rahatsız olanlardır.
O halı portre eski Azerbaycan Devlet Başkanı Haydar Aliyev tarafından 1994 yılında dönemin Meclis Başkanı Hüsamettin Cindoruk'a hediye edilmişti. Meclis Başkanlığı tarafından da hediyelerin sergilendiği odanın duvarına asılmasına karar verildi. Gözlerden uzakta, artık yeni yerinde.
Elbette aslına uygun restoresinin ve tamirinin yapılması gerekiyor. Ancak Meclis Başkanlığı alelacele aldığı kararlarla meclisi eski halinden uzaklaştıracak. Hayırlı olsun. Bu bir tarihi görevdir. Atatürk'ümüzü sonsuza kadar yaşatmak Cumhuriyet Halk Partisi'nin başlıca görevidir.
Arkadaşlar yerine biraz geri alsın arkadaşlar. Kameraman arkadaşlar rica ediyorum.
Biraz kameraman geriye gelsin.
Abi kafanı eğ.
Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi.
Buraya bakalım Levent Bey.
Evet. Meclis Başkanlığı'nın kaldırdığı Atatürk posterini az önce buraya astık. Ait olduğu yer burasıydı. Bundan sonra da burada kalacak. Atatürk'ün meclisinde Atatürk'e yapılan bu saygısızlığı kabul edemezdik. Biz onlara süre vermiştik. İnşaatlar bitene kadar bekleyecektik. İnşaat bitti ama Atatürk resmini yerine asmadılar. Biz bugün görevimizi yerine getirdik ve astık. Herkes rahat olsun.